MastVivor kanalından herkese mutlu günler diliyorum. Survivor 2025 sezonu bildiğiniz üzere SMS olmayan bir sezon oldu ve izleyicilerin SMS olsaydı kime oy kullanacakları merak konusu oldu. Biz de siz değerli Survivor izleyicisinin tepkisini öğrenmek için bu videoyu hazırladık. Öncelikle favori adayı olan ve şampiyon olmasını istediğiniz bir yarışmacı varsa videoya bir beğeni bırakarak hemen sonrasında SMS hakkınız olsaydı hangi yarışmacıya oy kullanırdınız? Nedeniyle birlikte yazarsanız mutlu olurum. Bakalım yorumlarda hangi yarışmacının ismi daha fazla yazılacak? Siz desteklediğiniz ismi yazarken ben de desteklediğim isimleri söylemek istiyorum. Tarafsız olarak bu sezon ben Batuhan, Yusuf, Adem, Ayşe ya da Almeda'nın şampiyon olmasını isterim. Bakalım yorumlarda en fazla hangi isim yazılacak? Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.